Bugün sizlerle sevdiğim anime ve çizgi filmleri bir sıralama yapacağım. Siz de en sevdiğiniz çizgi film ya da animeyi yazabilirsiniz. 1. Avatar Aang.
Hurts more to hope, and it hurts more to care. But you have to promise me that you won't stop caring.
2. Dr. Stone.
裸同然の格好で抱きつくんじゃねえ。
3. Final Space.
And you did good too. Nice work, Goodspeed.
4. Kaptan Tsubasa.
この街なら思いっきりサッカーできる。
5. Dille. 6. Naruto. 7. Summertime Rendering. 8. Rick and Morty.
Derim size. Ama tavsiye etmem.
Ateş edin.
Tanrım, çok salaksınız.
Başkana
9. Pokemon. 10. Beyblade.
Siyah Granza saldır!
Lütfen sıralamaya takılmayın. Bu benim ilk onum. Ya sizinki ne? Alta yorum atarsanız ve beğenirseniz ve abone olmayı unutmuyorsanız teşekkürler.